Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobil programlama işleyeceğiz. E, görmüş, gör, e, görmüş olduğunuz gibi e, üç çarpı üç konteynerimiz var. İçerisinde, e, içerisinde bir icon ve altında text olacak şekilde gölgeli ve köşeli e, yumuşatılmış olarak nasıl yapacağımızı dair bir video birlikte görelim arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım. E, burada e, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> ilk olarak row tamamlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra row içerisinde children olarak atıyoruz. Children. Children kısmında neler tamamlayacağız? Contain olarak arkadaşlar. Container. Container olduğu gibi container, ondan sonra child olarak biz tamamlayacağız da child, sonra text, text Gör, e, olmuş gördüğünüz gibi text içerisinde biz bir şey falan tamamlamak istiyoruz. Neler biz tamamlayacağız? Şey, burayı e, duyurularımız var, online işlemler var, bilgi merkezi olarak biz tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra du duyurular olarak biz tamamladık. Sonra çalıştıralım bakalım. Olmuş gördüğünüz gibi bizi duyuruları verdi. Şey biz e, üç işlem tamamlamak istiyoruz arkadaşlar. İlk burada şöyle virgül yapıp sonra kopyalayalım. Kopyalayarak burada yapıştırabilirim arkadaşlar. Ondan sonra içerisinde burada online işlerimiz var. Burada online işle işler işlemleri. Burada e, bilgi merkezimiz var. Bilgi merkezi. Şunu çalıştıralım bakalım arkadaşlar. E, olmuş gördüğünüz gibi bize sonuçlar verdi. Hangileri? Şunlar olarak e, duyurular, online işlemleri ve bilgi merkezi olarak. Ama biz Container bu şekilde olmak istiyoruz arkadaşlar. İlk olarak boşaltıyor, renklendirebiliriz. E, çünkü güzel bir şekilde gözüksün diye. Burada şöyle color olarak atalım. Color nokta olarak colors, colors Hangi rengi olsun? Mesela olarak green olsun. Biz green tamamladık. Ondan sonra şunu e, çalıştıralım bakalım beraber. Olmuş, gördüğünüz gibi green oldu. Şunu e, kopyalayalım. Bir de burada yapıştıralım. Onu da burada yapıştıralım. Uçusu yeşil rengi olsun. Tamam, bize sonuç oldu. Bir bekleyelim bakalım. Şey öyle olmuş, gördüğünüz gibi bize sonuç verdi. Ama biz konto, e, konteynerimiz biz bu boşluk kısmı gibi gibi olsun diye. İlk olarak arkadaşlar şuralarda e, container kısmında burası tıklayarak e, bu e, sarı buton gelince e, container expand yapmak için wedge biz tamamlayacağız arkadaşlar. Wedge olarak şunu seçip wedge geldi. Ondan sonra expand biz tamamlayabiliriz. Uçusu expand yapalım. Bunu da expand olsun. Şöyle expand, expanded. Bir de burada expanded olsun. Üçüncüsü expanded. Expanded. Şunu oldu. Sonra çalıştıralım bakalım. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde e, işlerimiz tamamlanmış. Arkadaşlar e, konteynerimiz baktığımız zaman e, biraz geniş bir şekilde görünüyor. Bize e, bu şekilde yapmak istiyoruz. Şöyle ne yapmak, ne, ne nasıl tamamlayabiliriz? Burada margin olarak margin, şimdi margin, ondan sonra burada edge insets, edge insets olarak bundan nokta all olsun. Şöyle nokta all value olarak hangisi? Böyle şey örnek olarak dokuz olsun. dokuz yapınca biz çalıştıralım bakalım. Şöyle çalıştıralım. Böyle e, biraz genişletmişti. Onu da kopyalayın. Her yerde falan yapıştıralım. Margin olarak şunlardan yapıp şimdi çalıştıralım bakalım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi boşluk bir şekilde oldu. Ondan sonra biz height tamamlayacağız arkadaşlar. Burada height, height olarak şunu seçeriz. Nasıl olsun? Mesela seksen olsun arkadaşlar. seksen olunca çalıştıralım. Bakalım bizi sonuç bir görelim. Tamam arkadaşlar. Şey burada siz gördüğünüz gibi biraz yani geniş bir şekilde oldu. Ondan sonra bunu kopyalayalım. Böyle her anda yapıştıralım. Hepsini aynı şekilde olsun. Şöyle çalıştıralım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize sonuç verdi. Ama şöyle biz şunlar ne yapmak istiyoruz? Bunlar yani tam ortada olsun. Ee, biz şunları merkez falan almak istiyoruz. Uçusu. Ee, ilk burada text olarak tıklayarak şöyle buraya gelince center değiştirebiliriz. Yine de burada gibi gibi burada center merkezimizde alıyoruz. Şöyle buralarda aynı şekilde merkezimizde aldık. Çalıştıralım bakalım. Bir görelim bize sonuç verecek diye. Tamam arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi bize e, ifadelerimizi tam merkezde geldi. Ama şimdi biz şey dekorasyon, dekorasyon olarak biz yapacağız. Şunların gibi böyle yani gölgeli ve köşeleri e, yumuşatılmış gibi yani biz yapacağız aynen. Aynen öyle. Peki bunu nasıl tamamlayacağız? İlk olarak arkadaşlar şurası burada şunu e, rengi olarak ilk alayım bunu. Bunu yapıştırabiliriz, kopyalayabiliriz. Kopyalayıp burada silebilirim. Ondan sonra burada şöyle e, decoration olarak şunu biz alabiliriz. Nokta böyle iki nokta box decoration olarak şunu biz alıyoruz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra parantez parantez olarak biz alıp ondan sonra içindeki border border radius şunu alıp nokta ondan sonra border radius nokta circle şunu alabiliyoruz. Az önceki biz dokuz tamamlamıştık. Onu da dokuz yazabiliriz. Burada e, virgül olarak yapıp ondan sonra e, renklerimizi kopyaladığı olan burada yapıştırabiliriz. Bu green olarak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ondan sonra bunu yine kopyalayayım. Şurada. Ondan sonra her kısmında tamamlayabiliriz. Burada ilk olarak şunu sileyim. Burada content içerisinde kopyalaştırabilirim. Şurada şunu silelim. Container içerisinde kopyalaştırabiliriz. Bir çalıştıralım bakalım. Görelim sonuçları olmuş olduğunu. Gölgeli. Olmuş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle biz yapmak istedik. Ama şimdi de neler tamamlayacağız? İlk ifadeleri biz attık. İkinci olan şey bu ikonları. Şunu biz atacağız arkadaşlar. Şunu orada nasıl biz atacağız? Bir görelim, size göstereyim. Şey, e, konteynerlerimiz içerisinde olarak şunu nasıl yapıp şunlar ilk duygularımız, e, duyurularımızı burada text olarak burada tıklayarak ondan sonra with column column olarak burada tam ortada kısmında şöyle burada ikon ikon nokta icon şunu alıp ondan sonra icons nokta hangisi duyuruları olarak işte böyle home olsun. Home yapıp bakalım. Home, home olsun. Icon burada yanlış yazdık. Şöyle olsun. Yine de bakalım. Tam içerisinde icon. Tamam, şunu icons olarak büyük harf olarak işte öyle house bakalım. House var mı? Hayır. Home bakalım. Böyle ilk olarak home tamamlayalım bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk çalıştıralım. Bakalım bize sonuç verilecek peki. Bir bekleyelim. Home olarak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize sonuç geldi. Tam şunlar e, ortada biz almak istiyoruz arkadaşlar. Nasıl? Öyle column içerisinde şöyle burası burada main line böyle main axis alignment şunu aldığımız zaman ondan sonra main axis alignment biz alabiliriz nokta nokta center olsun. Şunu bunu çalıştıralım. Bir görelim. Tam merkezde falan gelsin diye. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize sonuç geldi. Tamam arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi tam ortada geldi. Yine de e, burası yapalım. Burada column olarak şunu geldi. Ondan sonra biz burada içerisinde ilk icon olarak icon şunu içerisinde icon icons olanlar seçip nokta hangisi online işlemleri online böyle phone olsun. Bir bakalım phone çıkar. Tamam, phone oldu. Virgül olsun. Ondan sonra burada neleri tamamlayacağız arkadaşlar? Burada main assignment nokta şunu assignment nokta center olsun. Yaptığımız gibi az önce şunu yapalım. Onu da çalıştıralım bakalım bize sonuç verilecek diye. Tamam. Böyle sonuç gelince bize tam ortada gelir. Bir bakalım, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize sonuç verdi. Ondan sonra hangisi biz tamamlayacağız? Son kısmı olan bilgi merkezi. Bilgi merkezde burada tıkladığımız zaman burada değişik bir şekilde yapabiliriz. Column olarak biz yaptık. Ondan sonra bundan icon içerisinde icons icon şunu, ondan sonra icons <clears throat> icons şunu nokta bilgi merkezi information olabilir. Hangisi olsun? Böyle info bakalım. Info çıktı, info online. Şunu da olabilir. Nokta virgül şöyle olsun. Bir çalıştıralım bakalım. Bize sonuç verilecek diye. Info outline olsun.
Tamam, olmuş olduğunuz gibi burada bize sonuç verilecek. Bir bekleyin bakalım. Tamam, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize sonuç verdik. Ondan sonra biz alignment means şunu means means axis alignment nokta center olsun. Şunu da ortada, tam ortada alsak bir çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bize sonuç verilecek. Tam ortada gelecek. İşte geldi. Biz ne yapmak istiyoruz şimdi de arkadaşlar? Biz şimdi bu gölgeli yapmak istiyoruz. Tam işlem olmak üzere. İşte böyle e, düğümlerimizi olarak düğümlerimizi işte ilk olarak böyle renk kısmında burası biz burası box e, box shadow ekleyebiliriz arkadaşlar e, gölge olarak. Box shadow olan e, hangisi? Şöyle şunlar, hayır, bunlar olarak biz ekleyebiliriz. Ondan sonra bunlar içerisinde box shadow tekrardan biz e, yazabiliriz. Box shadow yazdık. Ondan sonra biz rengi atacağız, color. Şöyle bunu color attık. Ondan sonra colors colors e, olunca fazla olsun. <clears throat> Şunu ilk colors attık. Hangi rengi olsun? Mesela black olsun. Fark etmez. Biz black seçmiştik. Ondan sonra virgül olarak sonra biz işte öyle blur radius ekleyebiliriz yine. Blur geldi. Blur radius. Şunu da e, böyle nokta geldi. Nasıl olsun? Mesela böyle rakamımız dokuz olsun arkadaşlar. E, dokuzdan sonra işte böyle offset set yapabiliriz. Yine off offset yine geldi. Offset iki nokta offset olsun. İçinde hangisi olsun? dokuz biz tamamladık. dokuz olsun. Yine de burada dokuz olsun arkadaşlar. Sonra virgül atalım diye bir bakalım, çalıştıralım. Bize sonuç verilecek diye.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bize sonuç verilecek. İşte sonuç olarak e, böyle baktığınız zaman işte e, siyah bir e, gölge geldi. Bunlar e, herkesten tamamlayacağız. İlk olarak biz şey burada beyaz olsun. Biz beyaz olunca daha iyi bir şekilde görünecek. Beyaz yapıp bakalım. E, renki olarak burada değiştirebiliriz arkadaşlar. Burada white olsun. White. Çalıştıralım bir bakalım. Bir görelim arkadaşlar. Tam beyaz oldu. Bir de gölge siyah oluyor. Örnek gibi e, bir şekilde biz yapmaya çalışıyoruz. Demek tasarımımız yine güzel bir yere gidiyor. Şöyle bunu yine kopyalayayım. Vereceğim. Şunu. Tamam. Radius olarak box shadow. Şunu alayım. Şurada bakayım. Şöyle burada yapıştıralım bakalım. Diğer diğerindeki bir de beyaz olsun. Burada beyaz yapacağız. White. Şunu olsun. Aşağıdaki olan diğerindeki hangisi? Bir bakalım burada. Bir yapıştıralım. Ve rengi white olsun. Bir çalıştıralım. Görelim. Bize sonuç verilecek. Hepsinde beyaz değişsin diye. Ve gölgeleri siyah olarak görmüş olduğum gibi bize sonuç verilecek. Şöyle arkadaşlar, sanki bizim e, tasarımımız yaklaşmak üzereyiz. E, beyaz oldu. İkon biz yap koyduk. Bir de text olarak attık. Görmüş olduğunuz gibi aynı gibi gibi burası. Ondan sonra üç çarpı üç ile yapacağız. Şunu e, eğer e, hatırlıyorsanız ilk biz e, row'da yaptık bunları hepsini. Şimdi row olarak burada geçip ondan sonra böyle column olan biz alıp şunlar böyle kopyaladığım zaman nereye kadar ki row'a kadar şunu row burası şöyle kopyaladığım zaman ondan sonra row kısmında alta alıp yapıştıralım, çalıştıralım bakalım.
Kurmuş olduğunuz gibi bize ikincisi gelirse yine de yapalım. Şöyle restarted application gördüğünüz zaman hemen bize sonuç bir şekilde verilebilir arkadaşlar. Şöyle ondan sonra bir yapıştıralım. Görelim. Çalıştıralım. Görelim. Yine şöyle dokuz tane olmuş gibi e, bizim tasarımımız yaklaşmak üzere görmüş olduğunuz gibi. Şöyle dokuz tane var. Bir de burayı dokuz tane var. Böyle icon ve textimiz falan eklemiştik. Ondan sonra bu e, text olarak containerimiz falan ekleyebiliriz arkadaşlar. Kaldığı alanlar e, görmüş olduğunuz gibi sadece şunlar eklemeyi, bunu da aynı e, şekilde yapabiliyoruz. Ama e, bizim videomuz uzun olduğundan dolayı buraya bırakabiliyoruz. Ve sonraki dersimizi falan devam edebiliyoruz arkadaşlar. Benim e, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek.